Slavoj Žižek bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Slovenya'nın Ljubljana şehrinde doğmuş bir filozof ve psikanaliz uzmanıdır. Düşünceleri genellikle kapitalizm, ideoloji ve postmodernizm üzerine odaklanır. Žižek aynı zamanda keskin ve provokatif üslubuyla tanınır. En bilinen eserlerinden bazıları, İdeolojinin Yüce Nesnesi, The Sublime Object of Ideology, Sapıkça Bakmak, Looking Awry, Hoşunuza Gittiğini Biliyorum, Enjoy Your Symptom, Yamuk Bakmak, The Parallax View ve Olay, Event. Žižek'in eserlerinde Lacan'ın psikanaliz teorilerini ve Hegel'in felsefesini modern sosyal ve politik analizlerle birleştirir. Žižek'in acı çeken tanrı kavramı, Hristiyanlık ve teoloji üzerine yaptığı analizlerde önemli bir yer tutar. Ona göre Tanrı'nın çarmıhta acı çekmesi, insanın varoluşsal acılarını ve çelişkilerini anlaması açısından derin bir semboldür. Bu kavram, Tanrı'nın insanlıkla olan ilişkisini ve insanın kendi varoluşsal krizlerini nasıl ele alması gerektiğini sorgular. Slavoj Žižek'in etkileyici bir sözüyle bitirelim. Gerçek özgürlük, seçme özgürlüğünden değil, hayatımızı değiştirme cesaretinden gelir.